Allah'ım görmüyor. Sana çok şükür görmüyor. Kör oldum.
Kara günleri kahraman omuzlarında taşıyarak bu ak günlere erdiren bir gaziye nasıl sataşırsınız? Bir İstiklal Madalyası'nın süslediği ihtiyar savaşçıyla nasıl alay edersiniz lan? Sen hangi şarkıyı söylüyorsun ha? <laughs> Çıkın gidin buradan. Döverim seni.
Dinle beni. Ben indirdim aşağı. Kıyamıyorum canıma. Fakat kıyamazsam ben ondan sıcak sıcak olur mu dersen yaparım. Ne olur evde kalın dedi.
Evde ne işim var be? Evden de hepinizden de sıkılıyorum, nefret ediyorum. Yalnız kalmak istiyorum. Yalnız da değil ya. Nazan'ın hayaliyle beraber. Hadi güle güle.
Merhaba, ben Yasemin Tuna. İkinci A sınıf öğrencisiyim. Oyunda Leyla'yı canlandıran Leyla, sessiz, sakin bir hayat sürmektedir. Ta ki bir gün Fatih Mecnun'la tanışıncaya dek.
Merhaba, ben Onur Yürür, iki A sınıf öğrencisiyim. Arkadaşlarım bana Tatar derler ama siz bana Mecnun diyeceksiniz. Mecnun'un nereden geldiğini sormayın. Mecnun Leyla'dan gelir. Leyla da benim Mecnun'um. Leyla. O kömür karası gözleri, katran karası saçları, evli bakışlarıyla, o türkü bakışlarıyla, gülüşüyle, duruşuyla, edasıyla, her şeyiyle Leyla benim Mecnun'um. Merhaba. Bu oyunda olmasını isterim.
Az önce Mecnun'un yaşları. O çok sevdiği Leyla gözlerini kör etti. Bıraktı gitti beni. Lanet olsun sana gelin! Allah kahretsin!
Ben Demet, iki T A sınıfındayım. Bu tiyatroda Leyla'nın yaşlı halini canlandırıyorum. Kızımı yani Hülya'yı özlediğim için geldim bu oyuna ve Mecnun'a da artık gerçekleri anlatmalıyım.
Ben Selin Bulut, iki A sınıf öğrencisiyim. Bu oyunda Leyla ile Mecnun aşklarının yıldızıyım. Yani Hülya. Hülya, annesini anlatması için babasının başını dinler ve babası Leyla'yı anlatmaya başlar. Böylelikle gerçekler ortaya çıkar.
Merhaba, ben Ahmet Soy. on T M sınıfında okuyorum. Tiyatrodaki rolüm ise Don Münir. Yani Mecnun'un da babası oluyorum aynı zamanda. Oyundaki tek derdim artık bunları satıp borçlarımı zamanında ödemek. Leyla ile Mecnun aşkına gelince de orada benim hiç suçum yok. Bütün suç Faruk olacak o Bey'de.
Ulan Ozanca, yine yaptı bize ha. Neyse, ben Erdem Küçük, on T M T sınıfı öğrencisiyim. Leyla'nın babası Hulusi oynuyorum.
Zengin, milyoner ve padişahın Hulusi'yim. Bu aşkın birlikte engel benim.
Selam soğuk kaynaklar. Bütün kötülüklerden selamlıyorum size. Ben dokuz A sınıf öğrencisi Zeynep Taşdelen. Bu tiyatronun kötü adamı benim.
Allah kahretsin seni. Hala size diyorum. Neden farklı istiyorsun? Merhaba, ben Mine. Çilekli Sevgili Sokak bölümündeyim. İki T M öğrencisiyim, adım İpek.
Merhaba, ben iki T M öğrencisi Melike Sevinç. Bu oyunda Leyla'nın annesi rolündeyim. Konken partilerin vazgeçilmez ismiyim. Eşimin paralarını konken masalarında harcamak bildirim. Değil mi baba? Baba!
Merhaba, ben de İstem ve Muzaffer Gazi'nin oğluyum. Torunum Leyla'nın dedesi ve bu konken partilerin vazgeçilmez ismi olan Pakize'nin babası olurum.
Bu boru değil değil, kafadır. Bu kimdir? Alnıyla şanıyla kırk yıl falcı Fatma'dır. Her bir şeyi bilir, görür. Aslında ben öğrenciyim. Adım Benim Şansak, dokuz B sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Nuri Yılmaz. Bu oyunun sarhoşuyum ben. Herkes Leyla'nın peşinde. Ama ben zaten Leyla oldum, tamam mı?
Merhaba, biz dokuz K sınıfı öğrencileriyiz. Ben Sedef Gülmez. Ben de Oyunda
Merhaba, ben Ecem, dokuz K sınıf öğrencisiyim. Bu oyundaki rolüm hocanın karısı ama sapık bir hocanın karısı.
Merhaba, ben Uğur, on bir T M D öğrencisiyim. Bu oyunda hocayı canlandırıyorum ama sapık bir hocayı.
Merhaba, ben Gökhan Eröğlu. İki T M sınıf öğrencisiyim. Namı değer Koko.
Merhaba, ben Sefa. on bir T M A öğrencisiyim. Namı değer Uzun.
Biz bu ismin paralı adamlarız.
Rolümüz kısa ama işimizi iyi yaparız. Değil mi?
Tabii ki.
Bu diyarın yeni ben kimim?
dokuz A sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Ece. İkinci A sınıf öğrencisiyim. Bu oyunun suflörüyüm. İyi seyirler.
<laughs>